Merhaba çocuklar. Bugün sizinle kavram çalışması yapacağız. Ama kavram çalışmasında bize yardımcı olacak bir tane tuvalet kağıdı rulosu ya da kağıt havlu rulosuna ihtiyacımız var. O yüzden bu ders video başladığında siz beni dinlerken annelerinizden rica edelim hazırda bulundursunlar. Öncelikle bir de şöyle dik bir kağıdımız lazım ki içerisine sokabileceğimiz boyutta olsun çocuklar. Onu da ona başladığımız zaman anlatacağım. Şimdi bir tane çalışma kağıdımız var. Burada sizinle birlikte bütün ve yarım kavramını öğreneceğiz. Zaten bunu daha öncesinde konuşmuştuk ve öğrenmiştik. Kitabımızda olsun ya da çalışmalarda olsun. Şöyle diyor ki yönergemize bütün olan meyveleri yarım olan parçalarıyla eşleştirelim. Bakın burada bir tane elma görüyoruz. Bu elma nasıl? Bütün değil mi? Ne ısırılmış, ne parçalanmış, ne de bölünmüş. Tam bir bütün olarak bulunmakta. Peki bunlardan hangisi elmanın parçası, yarım parçası? Evet, görmüş olduğunuz gibi bu değil mi? Elmanın yarısı ve çekirdeği. Hemen eşleştirelim. Şimdi ikinci sırada ne var çocuklar? Bir karpuz var. Karpuzumun burada yarısı nerede? Evet, en üstte. Aferin, hemen buldunuz. Peki altındaki ne? Çilek. Çileğin burada geri kalan bu ve bu olduğu için hangisi çileğin yarımı? Harikasınız, doğru. Sona kalan da limonun yarım parçası da burada. Bravo çocuklar. Bunları siz de evde yarım ve bütün olarak olan yediğiniz meyvelerde, yediğiniz havuçtu, domatesli, bunlarda da yarım ve bütün kavramlarınızı görerek ve öğrenerek pekiştirebilirsiniz. Şimdi gelelim burada yapacağımız etkinliğe. Rulo olacak dedik, rulo kağıdımız olacak dedik. Yani kağıt rulomuz olacak. Bir de rulonun içine girecek boyutta kağıdımız olacak çocuklar. Ben bir makas alıyorum. Makas alayım bir saniye. Şurada yok. Hemen geldim. Makasımla içine girebilecek şekilde bunu hazırlayayım. Şöyle biraz, çok az bir parça keseceğim ki siz de daha iyi algılayın diye. Bakın böyle bunun içine girecek boyutta. Ama önce ne yapıyorum? Bu rulomu böyle bastırıyorum yatay bir şekilde daha rahat girsin diye. Şimdi kağıdım tam içine uygun olmuş oldu değil mi? Şimdi ben böyle hazırladım. Bu rulomun üstüne bir çocuk çizeceğim. İnsan çizeceğim. İster siz kendinizi çizin. İsterseniz bir normal çocuk çizebilirsiniz. Ama detaylarına dikkat ediyorum.
Bu biraz benimki yamuk olduğu için çocuklar, siz daha güzel kirpiklerini unutmayın, detaylarını. Ben kız çocuğu çizmek istiyorum. Siz erkek de çizebilirsiniz, kız da çizebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bakalım bundan ne kavramını öğreneceğiz. Şimdi çizdim değil mi? Burada bir şey eksik. Ne eksik çocuklar burada? Neyi eksik? Bacakları değil mi? Hemen şuraya kağıdımı ne yaptım? İçinden çektim aşağıya doğru ve ne yapıyorum? İki tane. Bu biraz ince oldu çocuklar ama şey yapabiliriz. Anlamamız yeterli. Şimdi ben bunu böyle koydum. Şu kızımı boyamak istiyorum. Elbisesini pembe renge boyayayım. Bunda da çocuklar ne kavramını öğrenecek olabiliriz? Tahmin edebilirsiniz. Evet çocuklar, kısa ve ne? Uzun kavramını öğreneceğiz. Ben böyle tamamladım. Siz daha da detaylandırabilirsiniz. Şöyle bacaklarını da, ten rengim olmadığı için şu an yanımda ben turuncu renge boyuyorum çocuklar. Sizler pastel boyalarınız varsa evde, onlarda ten rengi mevcut. Ondan boyayabilirsiniz. Bu bacaklar eşit olmadı ama size göstermek adına. Şimdi çocuklar bakın, bu bir kız değil mi? Bacakları nasıl? Bakın bu kalan parçamı şöyle yapayım. Bu içinden geçirdiğim kağıdıma, bakın içinden geçirdiğim kağıdımı aşağıda tuttum. Kızımın devamı olarak tamamladım bunu. Bakın kızın bacakları nasıl? Uzun değil mi? Peki kızın bacakları nasıl? Kısa. Uzun bacak, kısa bacak. Bunu bu şekilde yaparak çocuklar uzun ve kısa kavramını öğrenebiliriz. Bakın uzun, kısa. Bunu eğlenceli bir hale getirmek istedik çocuklar size. Bu birinci etkinliğimiz. Bütün olan meyvelerle yarım olan meyveleri eşleştirdik. Bu da ikinci etkinliğimiz. Nasıldı? Kızın bacakları uzun, kızın bacakları kısa. Gördünüz mü? Uzun, kısa kavramı. Umarım bu etkinliğimizi de beğenmişsinizdir çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Bugünkü kavram dersimizi de burada noktalandırıyorum. Ama bu haftanın son dersi olduğu için yarın 1 Ocak Cuma günü olduğundan dolayı okulumuzda ders olmayacak, tatil olacağız. Şimdiden hepinize mutlu yıllar diliyorum. Umarım daha da sağlıklı, güzel günler bizimle olur. Şu an uzaktan eğitime devam ediyoruz ama yeni yılla birlikte gelen güzel haberlerle birlikte okulda yeniden birbirimize sarıldığımız, kavuştuğumuz ve güzel oyunlar, etkinlikler oynadığımız bir yıl diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.